Programımızın kapanış oturumuna geçiyoruz. Kapanış oturumunda Türkiye Bilişim Vakfı Başkanı Faruk Eczacıbaşı bizimle olacak. E, TÜSİAD Başkan Yardımcısı ve Sanayi Politikaları Yuvarlak Masa Başkanı Bahadır Balkır ve Türkiye Bilişim Vakfı Başkanı Faruk Eczacıbaşı ile Türkiye'den Globale Dijital Dönüşüm sohbetine geçiyoruz.
Evet, e, Faruk Bey merhabalar. Faruk Bey diye başlayacağım ama biz sonra aramızda anlaştık. Faruk ve Bahadır diye hitap edeceğiz birbirimize.
Çok daha iyi olur.
Tamam. E, şimdi bugün e, TÜSİAD S D Kare projesi kapsamında e, gerçekten çok değerli bir konuk e, Faruk Eczacıbaşı. Katılımından dolayı öncelikle kendisine e, TÜSİAD adına çok teşekkür etmek istiyorum. S D Kare ekibi adına çok teşekkür etmek istiyorum. E, Şimdi e, Faruk Eczacıbaşı Türkiye Bilişim Vakfı e, Başkanı ve e, Türkiye Bilişim Vakfı da e, Türkiye'yi bilgi toplumuna dönüştürme temel amacıyla hareket eden bir sivil toplum kuruluşu. Biz de aslında TÜSİAD S D Kare projesiyle e, bu temel amaca hizmet etmek e, görüşüyle yola çıktık. İnşallah bir nebze katkı sağlayabiliyoruzdur. Ben burada e, Faruk Eczacıbaşı'na sözü vermeden, sorularımı sormadan önce kısaca şunu e, açıklamak istiyorum. Biz yaklaşık Faruk altı senedir e, sanayide dijital dönüşüm konusunda çalışmalar yapıyoruz. E, birçok farklı çalışmalarımız oldu. Fakat bu çalışmalar içerisinde hep karşımıza çıkan e, konu e, teknoloji kullanıcısı firmaların e, Türkiye'deki e, teknoloji tedariği anlamında e, yeterli hizmeti e, bulamamaları, e, teknoloji tedarikçilerinin de kendileri için yeterli bir e, pazar bulamamaları, kendilerini anlatamamaları, dolayısıyla böyle bir e, arada buluşamama gibi bir e, sorun gördük ve zaten e, TÜSİAD e, S D Kare projesi de e, bu ihtiyaçtan e, doğdu. E, şimdi bu ihtiyaç neticesinde biz geldiğimiz noktada artık biraz da teknoloji tedarikçilerinin, ben iki tane soru soracağım. Biri tedarikçiler, biri kullanıcılar üzerinden. Teknoloji tedarikçilerinin e, globale açılması anlamında şu anda biraz e, beyin jimnastiği yapıyoruz. E, burada S D Kare'ye belki e, yeni bir faz oluşturabilir miyiz? E, Türkiye'nin teknoloji tedarikçileri anlamında ihracat potansiyeli var mı? Burada nasıl bir yol izlememiz lazım? Senin çok değerli e, görüşlerini bu anlamda almak istiyoruz. E, söz sende.
Estağfurullah Bahadır, çok çok teşekkürler. Ee, bir kere S D K R programını çok yakından izleme fırsatı buldum her zaman. Ee, özellikle Eczacıbaşı E S A'nın e, S D K R çerçevesinde geliştirdiği projeler var ve hakikaten çok başarılı gittiğini görüyorum. Ee, ben eminim ki yani çok yolu aç, açık olacak bir organizasyon. Bunun için de TÜSİAD'a özellikle de teşekkür etmek gerekir diye e, inanıyorum. Şimdi teknoloji dediğimiz zaman e, galiba Bahadır birkaç e, bölüm halinde bakmamız lazım. Yani bir işin bilişim tarafı, yazılım tarafı diyelim, yazılım veyahut donanım tarafı, bir de diğer sektörlere giren, diğer sektörlerin e, teknoloji penetrasyonu diyelim. Burada çünkü e, bence bu, bu iki işin birbirinden farklı olarak değerlendirilmesi lazım. E, yani eğer yani tedarikçiler açısından e, ve yani daha çok bilişim teknolojileri üzerinden bakacak olursak e, biz büyük bir ihtimalle farkında bile değiliz. Şu anda e, büyük bir e, kodlama ihracatı yaptığımızı bilmiyoruz dahi. Yani ben geçen gün çok ilginç bir örnek duydum. Estonya'da bir şirket Türkiye'de bin tane yazılımcılara para ödüyor. Bir tane şirket. Yani demektir ki bu küçük küçük projeler e, yurt dışına e, hizmet veriyor. Yani yazı, alt yazılımlar, e, alt e, projeler çerçevesinde büyük bir e, çalışma var. Ve bunun herhangi bir, yani bunun çok opak bir yapı olduğunu da düşünüyorum ben. Yani çok açıkça orta gö- görülebilecek bir yapı değil bu. Yalnız bu eğer organize edilmeye başarılırsa ben çok büyük bir potansiyel barındıracağımı düşünüyorum. Ee, yani e, açık sistemler, özellikle açık sistemler üzerinde ve özellikle büyük e, platform şirketlerinin sunduğu olanakları e, bizim kesinlikle yararlan, e, yararlanacak ortamları yaratmamız lazım ve bunun organizasyonel olarak yaratılması lazım. Şimdi şöyle bir durum var. Yani ben çok iyi anlayabiliyorum bizim yerli ve milli inancımızı. Yani belki bazı sektörler için çok yoğun olarak gerekli olan bir konu. Fakat eğer biz e, teknoloji ihracatına yönelik hareket etmek istiyor isek, teknolojinin içeriye girmesine de izin vermemiz lazım. Ortada bence bir e, yani e, ortada bir standart var. Bu standartları ülke standartı bazında değil, dünya standartı bazında bakmamız lazım. Ve burada da özellikle büyük şirketlerin, büyük platform şirketlerinin bence rolü çok ortaya çıkıyor. Ee, onların herhangi bir şekilde organizasyonuna biz e, gerek e, devlet olarak, gerek e, yani sizin gibi, yani TÜSİAD gibi organizasyonların aracı olmasıyla sağlanabildiği takdirde ben burada çok büyük yollar alınabileceğini düşünüyorum. E, teknolojinin diğer ayağına gelince, e, burada
Pardon, e, Faruk, orada bir şey sorabilir miyim? E, bu söylediğin noktada biz e, önümüzdeki dönem e, TÜSİAD S D Kare e, projesini dijital bir platforma taşımayı e, hedefliyoruz.
Hı?
O yönde çalışmalarımız var ve tahmin ediyorum bu e, yurt dışındaki global platformlarla, e, aynı zamanda yurt dışındaki kullanıcılarla herhalde bu platform üzerinden, dijital platform üzerinden iletişim kurmak da bizim için bir e, avantaj olacaktır, değil mi?
Kesinlikle, tabii. Yani dünyanın yavaş yavaş bir network dünyasına dönüştüğünü düşünmemiz lazım. Yani biz kendi içimizde, kendi kendimize yeterli olabileceğimiz kanısında değilim ben. Ee, buna karşılık işte bu sene de bir, bir takım örneklerini gördük. Ee, yurt dışında satılan firmaları e, örneklerini gördük. Bunda bu, bu olasılıklar çok fazla. Bu olasılıkların da ge-, e, gelişmesi lazım. Ama bunun tabii tersi de olabilmesi lazım. Yani Türk, e, Türk yazılımcılarının veya Türk şirketlerinin dışarıdan e, şirketler alabilmesi ve dışarı, dışarıdan hizmet alabilmesinin önünün açılması lazım. Bak Bahadır, ben şöyle görüyorum. Yani bize pandemi çok ilginç bir şey öğretti. Yani e, bir takım demek ki olabiliyorlarmış, de, demek ki olabiliyormuş e, kategorisi diyorum ben bunlara. Yani işte görüyoruz ki evimizden e, çalışabiliyoruz ve bizim herhangi bir coğrafi bağımlılığımız yok. E, bunun, e, bunlar zaten vardı. Yani yeni bir şey değil bu. Eskiden beri vardı. Fakat yani e, zor oyunu bozdu. E, ve birdenbire kendimizi evlerimizden çalışmaya, hatta ne bileyim ben bazı arkadaşlarımız e, güneyden yazlıklarından dahi dönmeden çalışma imkanını buldular.
Evet.
Şimdi bunu biz biraz daha
Evet, pandemi çok çok hızlandırdı bu geçişi.
Tabii bunu biraz daha açmaya devam edersek, yani bu coğrafi bağımlılıklardan kurtulduğunuz takdirde bırak e, şehirlerden kurtulmayı, ülkelerde de bağımsızlıklar, e, ülkeler, ülke bağımsız çalışma imkanı da bulacaksın. Dolayısıyla yani e, bir en iyi hizmeti verebilen bir e, uzmanın, bir veya küçük bir KOBİ'nin dünyanın her tarafına iyi bir hizmet vermemesi için ortada neden kalmayacak? Yani bu olanakları, yani bu bir bizim ölüm, yani bu bir tabii ki yani tehlike. Ama aynı zamanda da gerçekten bir takım fırsatlar barındırıyor diye düşünüyorum. Bunu bir şekilde
Sanırım Faruk, e, beyin, beyin göçü de sonlanacak herhalde. Çünkü dijital ortamda her yerden beyinlerden faydalanma imkanı olacak.
çok güzel bir konuya değindin Bahadır. Beyin göçü gerçekten beyin göçü mü acaba diye de bakalım. Ee, bu e, yurt dışına giden diyelim akademisyenlerimiz veyahut uzmanlarımızın, unutmayalım ki Türkiye'de de bir ayakları var. Geçmişleri Türkiye'den gelme ve e, bundan sonra da yapıların daha çok, yani özellikle teknoloji alanında proje bazlı çalışmalar olduğunu düşündüğümüz zaman bu insanların ilk aklına gelecek olan şey zaten çözüm, yani bu projede Türkiye'de ortak aramak olacaktır. Buna bu gözle bakılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta biz böyle bir çalışmayı başlattık. Yani e, beyin göçü mü, beyin gücü mü e, diye e, hatta Ufuk Hoca, Ufuk Akçiğit, yani TÜ, TÜSİAD'ın da hiç yabancı olmadığı bir isim.
Evet.
E, onunla birlikte yürüttüğümüz bir proje olacak T B V'de. E, bu e, bizim e, özellikle yurt dışında önemli bir diasporamız var diyeyim. Ve bu diaspora bizim e, avantajımıza kullanılabilecek bir şekilde. Hem de buraya gelmeye mecbur tutmadan, yani bugünkü network olanakları, bugünkü band genişlikleri, e, bugünkü e, yani iletişim olanakları zaten buna imkan tanıyor.
Hı hı.
Yani bunu bu şekilde değerlendirerek, bu fırsatlara bu, bu şekilde bakarak çok daha hızlı yol alabileceğimizi düşünüyorum.
Aynen. Evet. Teknoloji kullanıcıları tarafından e, görüşlerini de alabilir miyiz Faruk? Yani teknoloji kullanıcılarının da e, globale açılmaları gerekiyor ve burada herhalde dijital dönüşüm onlar için çok ciddi bir katalizör olacak, çok ciddi bir e, etki, pozitif etki olacak.
Evet. Yani, yani dediğim gibi e, özellikle büyük platform şirketlerinin bu işte e, çok rolü olacaktır diye düşünüyorum. Ama bunları zaten biz yalnız beş altı tane şirketle kısıtlamak durumunda değiliz. Bunun gibi çok var. E, onlara hizmet verme, bizim de hizmet verme imkanımız var.
Onların da bizden hizmet alma imkanı var. Bunların yolunun politikalarla da açılması gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde tabii tedarikçileri, yani e, e, Bahadır, Türkiye küçük bir pazar. Yani genelinde bakacak olursak e, kullanıcı açısından küçük bir pazar.
Evet.
Yani e, Çin'e baktığımız zaman milyarlara varan bir nüfus görüyoruz ortada. Veyahut Amerika'da da ne bileyim e, e, üç yüz elli milyon, üç yüz milyon, üç yüz elli milyonlara kadar varan bir kullanıcı potansiyeli görüyoruz biz. E, Avrupa Birliği bu, bu sorunu Avrupa Birliği olarak çözüyor. Biz kendi açımızdan baktığımız zaman seksen milyonluk nispeten küçük bir pazarız. E, bunu yani test olarak güzel yapılacak bir pazar. Çok fena değil. Yani küçüğüz ama yani bir ürün geliştirip, özellikle teknolojiye yönelik ürün geliştirip yaşayabilmek için çok da büyük bir e, yapı değil. Ama e, eğer biz e, kendimizi dışarı açma olanaklarını bulursak ki bunu şimdiye kadar e, çok yaratabildiğimizi düşünmüyorum. Ancak bireysel çabalarla gerçekleşen yapılar oldu bunlar. E, bunu biraz daha organize, organize hale getirebildiğimiz zaman çok daha farklı yerlere gelebileceğimize inanıyorum.
Bir de şeyi düşünüyorum Faruk. Şimdi e, dediğin gibi Türkiye gerçekten e, küçük bir pazar. E, benim de oğlumun içinde olduğu bir teknoloji startup'ımız var. Oradan takip edebiliyorum ben de. Türkiye küçük bir pazar olmanın yanında Türkiye'de henüz farkındalık da daha tam oluşmuş değil. Yani global e, arenada baktığımızda farkındalık çok daha öte. E, dolayısıyla hem farkındalığın daha fazla olduğu hem de daha büyük bir pazar olarak baktığımızda bu global pazarlara bizim Türkiye'deki teknoloji tedarikçilerini bir şekilde e, çıkarabileceğimiz yolları birlikte araştırmamız, bulmamız lazım diye düşünüyorum.
E, genelde bizde hep e, bir soru vardır. Yani e, Türkiye'den neden bir Amazon çıkmıyor? Türkiye'den neden bir Google çıkmıyor? Şimdi bu, buna bu, o şekilde baktığımız zaman yani birçok ülkeden aslında Google ve Amazon çıkmıyor. Yani çıkan e, yani Avrupa'da bile e, işte Avrupa'dan dahi çıkmıyor.
Evet.
Yani buna da çok o kadar e, şaşırmamak lazım. Fakat benim bundan sonra yani gelecekte bu yapının ben e, daha farklı boyutlara taşınacağını düşünüyorum. Yani demin e, senin oğlunun e, e, çalışmalarında göreceği gibi bu farkındalığın ben çok kısa zamanda, yani görüyoruz işte iletişim olanaklarının ne kadar geliştiğini görüyoruz. Yani istendiği takdirde tabii. Yani kendini kapalı tutmaya zorladığın takdirde gerek bireysel olarak gerek kurumsal olarak pek de yapılacak bir şey yok. Ama eğer istendiği takdirde bu farkındalık için önünde çok büyük olanaklar var. Eğer niyet edildiği takdirde bu fırsatlar herkesin önünde yatıyor. Herkesin önünde yatıyor. Eğer işte yani gençlerimizin diyelim e, yani on beş yaşında, yirmi yaşında gençlerin, on beş yaşında dahi gençlerin Python kullanarak e, bir, yani bir, bir, yani bir takım yeni yazılımlar kullanarak, e, yapay zeka destekli yazılımlara da kayarak zaman içinde bu hizmetleri zaten vermeye devam edecekler. Bunların e, gittikçe daha fazla piyasalara girmeye, üretken olmaya başladıkları zaman, daha deneyim kazandıkları zaman işte bu yapıları zaten devam ettirecekler. Bize düşen, yani e, kurumlara düşen, özellikle S T K'lara düşenin e, ben bu yapıları organize etmekten geçtiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani bu yapılara destek de verilmesi gerekiyor diye inanıyorum. Bu karşılıklı bir alışveriştir. Yani Türkiye'deki tedarikçiler nasıl dışarıdan hizmet almaya önlerinin açılması gerekirse, Türkiye'deki e, e, potansiyelin de Türkiye'deki e, özellikle teknoloji yetkinliği olan gençlerin veya insanların diyeyim veyahut kurumların yurt dışına açılmasında özellikle önünün açılması gerektiğine inanıyorum. Yani seksen milyonluk pazar içinde kaldığın sürece ve bunun bu yani burada herhangi bir yani önüne e, engeller koyduğun sürece yani tabii ki Amazon Amazon çıkmaz da daha e, harlıca da şirketlerin çıkmasında zorlanırsın.
Doğru. Çok kısaca son olarak da şeyi sorayım Faruk. Türkiye'deki e, kurumların, teknoloji kullanıcısı kurumların e, teknoloji adaptasyonu konusunda e, nasıl görüyorsun süreci? Yani oradaki e, sürat, gelişim sence e, normal bir e, seviyede mi yoksa yavaş mı ilerliyor? Yapılabilecek farkındalığı orada arttırmak anlamında yapılabilecek şeyler var mı?
Şimdi burada bence e, büyük şirketlerle e, KOBİ'leri veyahut orta boy veyahut küçük şirketleri zannedersem ayırmak lazım. Ben zaten ihracatı, yani ihracat kültürü veyahut dışarıyla çalışma kültürü olan kurumların bu konuya çok daha rahat adapte olduğunu görüyorum.
Yani aşağı yukarı e, bu bir kültür meselesi. Yani yalnız kurumların yöneticilerini ilgilendiren bir konu değil. Bu doğrudan doğruya e, bütün uzmanlarını, orta kademe yöneticilerini, tüm çalışan ekibi ilgilendiren bir konu. E, çünkü e, yani e, şirketlerin kendi içinde dönüşüm gerekiyor. Yani bu yapıya adapte olabilmek için. Özellikle bu agile, hız, hızlı yapılara e, dönüşüm için bütün şirketin kendi içinde bir, bir e, yani commit, commitment'ı, bir adanmışlığı gerektiriyor.
Evet.
E, yalnız üst yönetimle direkt olarak bağıntılı bir konu değil. Yani emir demiri keser yapısıyla olmuyor bunlar. Bu hakikaten kurumun içselleştirilmesi, hücrelerinin içine girmesi gerekiyor. Şimdi bu tabii büyük şirketlerde bir şey gibi, yani bir yani bir uçak gemisinin manevra kabiliyeti gibi bir şey. Ama oluyor. Yani aşağı yukarı bir yirmi senedir zaten bu kültür şirketlerin içine yerleştirilmeye çalışılmaya başlandı ve devam ediyor.
Evet.
Yani artık yeni de bir kuşak yetişti daha iyi anlayabilen.
Hı hı.
E, KOBİ'lerde tabii durum daha farklı. Orada e, yine teknolojik KOBİ'lere bakacak olursak onlar zaten temelinde hızlı hareket etmeye alışmış, alışmaya başlayan şirket.
Hı hı.
Ama geriye kalıyor tabii e, KOBİ'lerin yüzde doksanı. E, eğer onlara bu yol açıldığı takdirde, e, yani burada e, KOBİ dediğimiz zaman tabii biz ta bakkal amcaya kadar inebiliriz. Yani onları kastetmiyoruz ama yani üretim ve servis hizmeti veren yapılara gidecek olursak, burada bu e, yani bu hızı, bu, bu çevikliği değil. Bu çeviklik bu aşamada da sağlandı mı? Yani çoğunluk tarafından sağlandı mı? Tabii çok kuşkuluyum. Ama işte onun için zaten e, yani sizin yaptığınız bu çalışmalara ihtiyaç var. TÜBİTAK'ın bu SIAM projesi var. Ben bunu çok yararlı görüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani e, büyük şirketlerle KOBİ'leri ortak büyük projeler çerçevesinde bir araya getirip e, e, mobilize olmalarını sağ, sağlayan projeler. Yani biz, e, bizim Eczacıbaşı olarak da içinde bulunduğumuz, Arçelik'le birlikte içinde bulunduğumuz bir e, e, akıllı ev projesinde KOBİ'ler var, üniversiteler var ve büyük var.
Hı hı.
E, ancak bu şekilde yani bunların çoğalması lazım.
Evet.
Kümeleşmelerin artması lazım. Ve e, bence en önemlisi bundan sonra bu işlere pro- proje bazlı bakmak gerekiyor.
Evet. Doğru.
E, çıkış yollarının bu taraftan geçeceğine inanıyorum.
Doğru. Evet, e, Faruk, senden sohbet çok keyifli. Biz e, durdurmazsak bu böyle herhalde e, saatlerce devam eder.
Biraz daha konuşabiliriz, doğru haklısın.
O yüzden ben e, bu programı sonlandırmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Şimdi özellikle bu dijital dünyada işbirlikleri çok değerli. E, biz e, Türkiye Bilişim Vakfı ile TÜSİAD arasında da bu anlamda e, işbirliklerini geliştirmeyi gönülden arzu ederiz. E, sen de eğer bunu uygun görürsen.
Memnuniyetle. Zaten biz geleneksel olarak bir birlikte yaptığımız bir proje vardır.
E, bugün
E-Türkiye projesi.
evet, evet,
Ee, e, bürokrasiye özel sektör olarak verilen tek ödüldür. Ve bence çok değerli bir ödüldür.
evet. Bundan sonra S D Kare'nin içerisinde de e, Türkiye Bilişim Vakfı ile işbirliklerini beraber hareket etmeyi arzu ediyoruz.
Evet, evet.
Peki, e, Faruk Eczacıbaşı'na ben çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle.
Tüm ekibimiz adına gerçekten TÜSİAD S D Kare'nin çok çok değerli bir e, konuğu Faruk Eczacıbaşı'nı ağırladık bugün. Değer kattı projemize. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
S D K'nın başarılarını da görmek istiyoruz. Yani çok, çok, yani çok büyük bir mutlulukla izliyoruz. Çok teşekkürler Bahar.
Çok sağ ol. E, Faruk böylelikle e, S D Kare'nin de üçüncü senesini e, bu söyleşiyle e, çok büyük bir keyifle e, tamamlamış oluyoruz. Önümüzdeki sene dijital platformumuzda e, inşallah birlikte olacağız. E, orada da hem seninle beraber olmayı ümit ediyoruz. Hem bugüne kadar e, bu projeye katılan, bugün destek veren, bizlerle birlikte olan e, tüm destekçilerimize, sponsorlarımıza, paydaşlarımıza e, ve tüm ekibe çok teşekkür ederek e, S D Kare'nin üçüncü senesini bu şekilde sonlandırıyoruz. Bir kere daha Faruk Eczacıbaşı'na da çok teşekkür ediyoruz. E, sizlere sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Önümüzdeki sene tekrar programlarda görüşmek ümidiyle iyi günler diliyorum herkese. Teşekkürler.